Hepinize yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Daha yeni kalktım. Halimden de anlayacağınız gibi. Şimdi biz hazırlanacağız ailecek. Termosa çay koyacağız ve bir yerlere gideceğiz. Dışarıda neredeyse 30 santime yakın kar var. Böyle bir keyfini çıkartalım. Değişik bir aktivite olsun istedik. Gördüğünüz gibi dışarıya hazırlandım. Şimdi şunun sesini kısalım. Kıstım. Ay dolabın da kapağı çıkmış ya. Neyse. Şimdi hazırlandım. Bizimkiler de hazırlanıyorlar. Termosa çayı koyayım. Ben çayı demlemiştik de. Ardından evden çıkacağız. Ve şimdi termosumuzu görüyorsunuz. Buna çayımızı hazırlayacağım. Anne! Bu çaydanlıktaki tüm demi boşaltıyorum. İnşallah doğru yapıyoruzdur. Demi iyi oldu mu ki acaba? Bakalım. Zeynep nasıl?
Zeynep gel.
İyi değil mi şu an böyle?
Şu boyunu sırtımı kapatacak şekilde açsana.
Varsa biraz daha koyabilirsin.
Şu tarafı uzun mesela şurayı.
Ne yapıyorsunuz ya? Videoda çıkıyorsunuz hey. Bunu da ziyan etmiyorum. İçine döküyorum tekrar. <laughs>
Aynen.
Su yok başka. Su mu varsa dökebilirsin dedi.
Dem su.
Dem bitti. Su da bitti.
Hı, tamam.
Hepsini kattım. Zaten ben falan çok içmem. Tamam, bardakları da hazırlayalım.
Bardakları nasıl yapacağız?
Termosumuzda çayımız burada, bardaklarımız burada ise şekerimiz. Bunlar hazır. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Şu Safiye arkadaşlar. <laughs> Bakın buralar böyle ama gideceğimiz yerde daha fazla kar var. <laughs> Güneş de var aynı zamanda. Çok güzel değil mi? <laughs> Tabii ki yürüyerek gitmeyeceğiz. Şimdi babamla fotoğraf çekindik. Burada çok fazla kar var. Burada çekindik bakın. Balık almaya. En tatlımız annem. Babamla şapkamı değişemem. Benim şapkam çok güzel çünkü. Şimdi balık almaya gidiyoruz. Zorlu yollardan yürüyerek. Çünkü arabayla gidersek burada kalırız. Çünkü az önce kaldık. <laughs> Çok zor bir şekilde geri çıkarttık. Bizimkiler geliyor. Safiye ördek gördü ve ona tepki veriyor sanırım.
Leylek olsa o havada leylek yaşamaz ki.
<sighs>
Ay, ayaklar o kadar uzun değil ki onların.
Ama akbabalar da yani.
7 tane balık alacak mısın? Çünkü 7 kişiyiz. Bakın balık alacağımız yere geldik. Böyle değişik bir yer. Ama daha gelmedik. Bu buranın ikinci durağı. Biz ileriye üçüncü durağına gideceğiz. Zorlu yollardan geçiyoruz. Evet, sanırım şimdi geldik. Bakın, balık alacağız şimdi buradan. Safiye. Çok güzel. Balıkları göstereyim size. Bakın.
Zeynep'le bizimkilere yetişmeye çalışıyoruz. Fotoğraf uğruna geride kaldık. Yetiştik. Çayı da arabada içmek nasipmiş arkadaşlar. Arkadaşlar arabada çok rahat edemedik. Şimdi hemen şurada çay içeceğiz. Arkadaşlar çayı tam gün batımına denk getirdik. Şöyle bizim evin önündeki kamelyada içiyoruz. Biz çayımızı da içtik. Şimdi eve çıkıyoruz. Ben üstümü değiştirirken annem balığı halletmiş bile. Çok güzel gözüküyor. Şimdi Zeynep de salatamızı yapıyor. Ardından sofrayı kuracağız. Burada da onun vlogu var. <laughs> Kendimi gördüm bir an. <laughs> Böyle. Onlar mutfakta hazırlığa devam ederken ben de saçlarımı tarayacağım. Ve bu işte bitti. Şimdi sofra kurmaya gideceğim. Beni çağırıyorlar. Öyle sofrada görüşürüz. Gördüğünüz gibi güzelce yemeğimizi yedik. Tadı çok güzeldi. Zaten o balıkçının balıkları çok güzel oluyor. Ben size tavsiye. İvriz'den şehre doğru inerken hemen sol kolunuzda bir sokağın içinde kalıyor. Şimdi de çayımızı içiyoruz. Bizimkiler PUBG oynuyor. Şimdi size onları göstereceğim. Sessiz olun. Haberleri yok.
Abi yürü. Abi yürü.
Ben varım arkanda.
Ne yapıyor bunlar ya?
Ne oluyor ya?
Savaş alanı mı bura?
Ne oluyor?
Her yerde adam, her yerde adam var.
Hasan yat.
Hasan yat.
Yat Hasan. Niye,
Hasan yatsana.
Bana sıktı lan.
Ne bekliyorsun?
niye oturuyor bu yat diyorlar.
<laughs>
Gideceğim ben ya.
Yere.
Sen öldün lan.
Tamam.
Küfür etmeyelim lütfen.
Bak hadi.
Video çekiyoruz burada.
Geberdim zaten.
Tamam, bomba da geldi Safiye bir eve.
Şu ayağın üşümüyor mu lan senin?
Safiye eve hızlı.
Benim ağrım yok.
Gel abi şuraya gel.
Arkadaş olan diyen Zeynep de.
Gel. Bomba gel.
Hızlı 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 hızlı.
İfşa. İfşalandı.
O bu evin çatısı çok güzelmiş. Kimse bizi bulamaz.
Sen tepeye çık, bulamazı geç de.
Bulamaz.
Anam Yusuf şuraya gel şuraya Yusuf.
Şimdi kafana sıksınlar, çok güzel görünüyor.
Hayatımda hiç oynamadım.
Yusuf şuraya gel.
Aha adam.
Hani?
Gidiyor gönlümün efendisi. Bay bay.
Durdurun onsuz.
<laughs> Hadi bay. Gördüğünüz gibi abimgili de gönderdik. Şimdi odaya geldim. Uykuya hazırlanacağım diyebilirim. Günü bitirdik yani. Ama şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Instagram ailem biliyor ama YouTube'dan gelenler bilmiyor olabilirler. Çekilişi bundan sonraki paylaşacağım vlogda mı diyeyim artık, videoda izleyebilirsiniz. Yani orada açıklayacağım. Bir türlü elim değmedi. Çekiliş sitesine girip de onu çekip de paylaşım yapamadım. Kime çıkacağını ben de çok merak ediyorum sizin gibi. Gayet güzel yorumlar geldi. Çekiliş sitesinde açıklayacağız zaten. Son kararım bu şekildeydi. Çok fazla yorum olduğu için tek tek kağıtlara yazmam imkansızdı. Ondan dolayı böyle bir yola başvurduk diyebilirim yani. Buradan YouTube'dan gelenler videomu izler diye düşündüm. O yüzden bu videonun arkasına da bir açıklama yapmak istedim. Dediğim gibi çekiliş sitesiyle açıklayacağız. Başka demek istediğim bir şey var mı diye bir düşüneyim. Eğer ki YouTube'da daha önce hiç canlı yayın yapmadım. Canlı yayın yapıp video şeklinde paylaşabiliyorsak YouTube'dan canlı yayın yapacağım. Ve canlı yayında açıklayacağım çekilişi. Eğer ki öyle bir şey yapma şansım yoksa da videoyu hiçbir şekilde editlemeden yine aynı canlı yayınmış gibi çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kime çıkacağını ben de çok merak ediyorum. Bu şekilde. <clears throat> Şimdi iyi geceler diliyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Ben gerçekten çok beğendim. Çok içime sindi. Bu şekilde size de iyi geceler diyorum. Eğer ki uyurken beni izliyorsanız <laughs> iyi uykular diyorum. Görüşürüz. Abone olmayı, destek olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.